Sizlere bugün sade ve kakaolu kek yapımını göstereceğim. üç adet yumurta ve bir su bardağı şekeri köpürene kadar çırpalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağı ekleyelim. bir su bardağı yoğurt. Burada beş yemek kaşığı un ilave ediyorum. Yaklaşık olarak iki buçuk su bardağı un ilave ettim. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Bir tane şekerli vanilya, iki tane kabartma tozu ekliyorum. Kek hamurumun birazını başka bir kaba ilave edip iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kek kalıbımızı güzelce yağlayalım. Kakaosunu aşağı tarafa koydum. Üst tarafa da sade olan kekimizi koydum. yüz seksen derecede kırk dakika pişirelim. Afiyet olsun.